Merhaba kıymetli arkadaşlarım. Şimdi sizlerle sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ikinci dönem birinci yazılı sorularına birlikte cevaplandıralım. Videomuzun sonunda kanalımıza üye olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Şimdiden teşekkürler efendim. Hemen başlayalım isterseniz. bir. Gerekli tedbirleri aldıktan sonra Allah'a dayanıp güvenmek hangi kavramla ifade edilir? Tefekkür değil, tevekküldür arkadaşlar. Teşekkür etmek, teessüf etmek değil, tevekkül etmektir. Gerekli şartları yerine getiriyorsun, sonra sonucu Allah'a bırakıyorsun. Biz buna tevekkül diyoruz. iki. Aşağıdakilerden hangisi zekat verecek kişide bulunması gereken şartlardan biri değildir? Zekat vermek için zengin olmak gerekir, doğru. Akıllı olmak gerekir, doğru. Müslüman olması gerekir, doğru. Sağlıklı olması gerekmez. Yani hasta bir insan da zenginse zekat vermesi gerekir. Üçüncü sorumuz, verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü verilen söz sorumluluk gerektirir. İsra otuz dördüncü ayet ayetinde Peygamberimizin hangi örnek davranışına işaret edilmektedir? Hoşgörü. Sözü yerine getirin diyor. Hoşgörü değil arkadaşlar. Sabırlı olmak değil. Dürüstlük, evet. Güvenilirlik değil. Kimseyi küçümsememek değil arkadaşlar. Dürüstlükten bahsediyor. Verdiğiniz sözü yerine getirin. Dürüst olun anlamında. dört. Aşağıdakilerden hangisi haccın farzlarından biri değildir? Şeytan taşlamak vacip arkadaşlar. Tavaf yapmak farz arkadaşlar. Haccın farzı, ihrama girmek farzı, Arafat'ta vakfe yapmak farzı, üç tane farz var. Şeytan taşlamak ise vaciptir arkadaşlar. Haccın farzlarından değildir. beş. Aşağıdakilerden hangisi içeriği bakımından diğerlerinden farklıdır? Hemen bakalım. Bizi aldatan bizden değildir. İlim öğren, ilim öğreniniz ve onu insanlara öğretiniz. İlimden bahsediyor. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Doğruluktan bahsediyor. Allah'a inanın, inandım de sonra da dosdoğru ol. A, C, D şıkları doğruluktan bahsediyor. B şıkkı ilim öğreniniz ve onu insanlara öğretiniz. İlimden bahsediyor. İçerik bakımından farklı. altı.
Zekat veren insanlar hem Tanrı'ya hem de topluma zor durumda bulunan insanlara karşı görevlerini yapmış olurlar. Yani hem Allah'a karşı hem fakir insanlara karşı görevlerini yapmış olurlar zekat veren insanlar. Zekat ekonomik yönden durumları iyi olan insanların içlerinden gelerek yoksul, düşkün ve borçlu insanlara yardım etmelerine aracılık eder. Evet. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi zekatın toplumda yerine getirdiği işlevlerden biri değildir? Hangisi değildir arkadaşlar? Hemen bakalım. İnsanlar arasındaki işbirliğini artırması. Zengin fakir. Doğru. Var. Zekatın böyle bir faydası var. Toplumda dayanışmayı güçlendirmesi var. Sevgi ve saygının gelişmesini sağlaması var. Toplumdaki statü farklarını koruması. Hayır. Burada statüden bahsetmiyor. Tam tersine statüyü kaldırıyor burada. Zenginle fakir eşitlemeye çalışıyor. Evet. Yedinci sorumuza geldik arkadaşlar. Kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası. Bu beyitte aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir? Bir bakın bakalım. Güvenilirlikten bahsetmiyor arkadaşlar. İlim sevgisinden bahsetmiyor. Bunları iptal çizelim. Hoşgörüden bahsetmiyor. Çalışmanın öneminden bahsediyor. Çalışmazsan diyor, dostunun yüz karası, düşmanın maskarası olursun diyor. Evet. Sekizinci soruya bakalım. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yine de yolumdan dönmem. Yukarıdaki hadis-i şerifte anlatılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cesaret ve kararlılık. Cesaret ve kararlılık var. Bakalım diğer şıkları. Sabır ve metanet değil arkadaşlar. Hoşgörü ve merhamet bahsetmiyor. Hak ve adaletten bahsetmiyor. Cesaret ve kararlılıktan bahsediyor. Kararlı. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseniz ben diyor davamdan vazgeçmem diyor. Benim davam dünyalık değil diyor. İnsanları kurtarma davası diyor arkadaşlar. Evet. Diğer soruya geçelim. Bir gün Peygamberimiz ashabıyla birlikte otururlarken bir cenaze geçer. Peygamberimiz hemen ayağa kalkar. Çevresindekiler geçen cenazenin bir Yahudi cenazesi olduğunu söylerler. Peygamberimiz olsun, o da bir insan değil mi diyerek cevap verir.
Evet. Bu olay Peygamberimizin en çok hangi yönünü gösterir? Sabırlı oluşu değil arkadaşlar. Cesaretliliği değil. Danışarak iş yapması değil. İnsanlara değer verdiğini gösterir. Niye? Çünkü geçen bir Yahudi cenazesi geçiyor. Peygamberimiz ayağa kalkıyor. Zaten biz de arkadaşlar eğer bir cenaze önümüzden geçerken ne yapmamız gerekiyor? Ayağa kalkmamız gerekiyor. Peygamberimiz bir Yahudi cenazesinin bile ayağa kalkıyor. Bu da insanlara değer verdiğini gösterir. Peygamberimizin amacı ötekileştirmek değil. Amacı insanları kazanmak. Evet. Kur'an boş kaldın mı hemen başka bir işe koyul. İnşirah suresi. Hazreti Muhammed Peygamberimiz de insanlar iki nimetin değerini bilmezler. Bunlardan biri sağlık, diğeri boş vakittir. Yukarıdaki meali verilen ayet ve hadiste neyin önemi vurgulanmaktadır? Evet, neyin arkadaşlar? Çok çalışmanın gerektiği değil. Zamanın iyi kullanmanı, zamanı iyi kullanmadan bahsediyor arkadaşlar. Değil mi? Boş kaldın mı hemen bir işe koyul. Nimetlere şükürden bahsetmiyor, sabırlı olmaktan bahsetmiyor. Zamanı iyi kullanmadan bahsediyor. Mevlana diyor ki, şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Güneş ne yapıyor arkadaşlar? Hiç insan ayırmıyor. Herkese ısı ve ışık veriyor. Sen de güneş gibi ol diyor. Herkese merhamet göster. Ayıpları örtmede gece gibi ol. Gece her şey düz görülür, karanlık görülür. Cömertlikte, keremde akarsu gibi ol. Herkesi sula. Öfkede, kızgınlıkta ölü gibi ol. Hiç kimseye kızma. Tevazuda toprak gibi ol. Alçak gönüllü toprak gibi ol. Toprak ayağımızın altında arkadaşlar biliyorsunuz. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Mevlana'nın ahlaki insan ilişkilerine yönelik öğütlerinin bulunduğu bu metinden hangisi çıkarılamaz? İnsanların hatalarını araştırmamalıyız. Doğru. Gece gibi ol diyor. Alçak gönüllü olmalıyız. Toprak gibi. Özü sözü bir insan olmalıyız. Evet. Her işimizde kendi çıkarımızı düşünmeliyiz. Bu çıkarılamaz arkadaşlar. Her işimizde kendi çıkarımızı düşünmeliyiz. Tam tersine Mev- Mevlana ne diyor? Herkese güneş gibi ol şefkat ve merhamette, ayıpları örtmede, cömertlikte, öfkede. Ama burada tam tersi var. Her işimizde kendi çıkarımızı düşünmeliyiz diyor. Böyle bir şey çıkarılamaz bu metinden.
on ikinci soruya geldik arkadaşlar. İslam dininde emredilen ya da tavsiye edilen zekat, sadaka, kurban, fitre gibi ibadetlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Yardımlaşma. Evet, bu var. Doğruluk ve adaletten bahsetmiyor. Çalışkanlık ve mutluluktan bahsetmiyor. Sabır ve bereketten bahsetmiyor. Yardımlaşma değil mi arkadaşlar? Zekat, sadaka, kurban, fitre hep ne yapıyorsunuz? İhtiyacı olan insanlara yardımda bulunuyorsunuz. Ortak özellik yardımlaşma. on üç. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Zekat zengin olanlara farzdır. Doğru. Zekat yılda bir defa verilir. Doğru. Zekatta malın kırkta biri verilir. Doğru. Yüzde iki buçuk demektir. Sağlıklı olmayanlar zekat vermezler. Hayır. Sağlıklı, hasta olan bir insanda zekat verir arkadaşlar. Bu cümle, bu ifade yanlıştır. Hasta bir insan zekat verir. Aşağıdakilerden hangisinden zekat verilmez? Küçük ve büyükbaş hayvanlardan, koyun, keçi ve sığırdan verilir arkadaşlar. Küçük başlardan kırkta bir, büyük başlardan otuzda bir verilir. Bu soruyu eledik. Toprak ürünlerinden verilir onda bir. Günlük hayatta kullanılan eşyaların buzdolabı, çamaşır makinesinden verilmez arkadaşlar. Altın, gümüş, para ve ticaret eşyalarından zekat verilir. Sadece günlük hayatta kullanılan eşyaların zekatı verilmez. Beni vefatımdan sonra ziyaret edenler hayatımda ziyaret etmiş gibidirler diyor sevgili Peygamberimiz. Kim diyor benim kabrimi ziyaret ederse sağlığımda beni ziyaret etmiş gibidir. Müslümanlar bu sözün mutluluğunu ve sevincini yaşamak için nereye giderler? Mescid-i Nebevi. Evet, oraya giderler. Peygamberimizin kabri Mescid-i Nebi'nin yanı başında. Ravza-i Mutahhara'da. Mescid-i Aksa değil, Mescid-i Küba değil, Mescid-i Haram değil. Nereye giderler? Mescid-i Nebevi'ye giderler arkadaşlar. Peygamberimizin kabri Medine'de Mescid-i Nebevi'nin yanındadır. Hatta şu anda içinde kalmıştır. Gidenler görürler, gitmeyenler gitsinler inşallah. Kurban edilecek hayvanlarla ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Koyun, keçi en az bir yaşında olmalı, bir kişi kesebilir. Doğru.
Sığır manda en az iki yaşında olmalı. En fazla yedi kişi kesebilir. Bu da doğru. Sığır manda en az üç yaşında olmalı. Bu yanlış arkadaşlar. iki yaşında olacak. Deve en az beş yaşında olmalı. Doğru. yedi kişi kesebilir. Doğru arkadaşlar. Yanlış olan C şıkkımız. Sığır manda iki yaşında olmalı. on yedi. Aşağıdaki kurbanlardan hangisinin etini kesen kişi, yani kurban sahibi ve ailesi yiyemez? Bayramdaki kurbandan yiyebilir, adak kurbanından yiyemez. Şükür kurbanından yiyebilir, akika, çocuklar için kesilen kurbandan yiyebilir. Adak kurbanından adak sahibi ve ailesi yiyemez. Eğer yemek isterlerse etini tartarlar, o etin parasını bir fakire verirler, o zaman yiyebilirler. Yoksa adak kurbanın etinden kesen kişi yiyemez. Evet arkadaşlar, on sekizinci soruya geldik. Hemen devam edelim. Çünkü sizin çok işiniz gücünüz vardır arkadaşlar. Zaman kaybetmeyelim. Zaten öğrenci arkadaşlar uyarıyorlar. Hocam çok yavaş gidiyorsun diyorlar. on sekiz. Aklı olmayanın dini sorumlulukları yoktur. Hadisi aşağıdaki ifadelerden hangisiyle örtüşür? Aklı olmayanın dini sorumlulukları yoktur. Hangisiyle örtüşür? Bakalım. Akıllı hareket etmemiz gerekmektedir. Örtüşüyor. Aklı dengesi yerinde olmayanlar davranışlarından sorumlu değildir diyor arkadaşlar. Hemen diğer şıkkı geçelim. B şıkkı doğrudur arkadaşlar. Aklı olmayanın dini sorumlulukları yoktur diyor. Aklı dengesi yerinde olmayanlar davranışlardan sorumlu değildir. Evet. Bu örtüşüyor arkadaşlar. Akıllı olan herkes aynı zamanda dindardır. Bunlar değil arkadaşlar. Aklı dengesi yerinde olmayanlar davranışlarından sorumlu değildir. Aklı olmayanın dini yoktur. Aynı şey. on dokuz. Resulüm sana bu mübarek kitabı ayetlerini düşünsünler ve aklı olanlar öğüt alsınlar diye indirdik. Yukarıdaki ayete göre Kur'an'ın indiriliş sebebi, indiriliş amacı nedir? Hemen bakalım. Kur'an'ın sadece ibadetlerde okunması değil, insanların istediği her şeyi yapabilmesi değil, herkesin kendi arzusuna göre davranması değil, aklı olan kişilerin düşünüp öğüt almaları. Kur'an'ın indiriliş amacı aklı olan kişilerin düşünüp öğüt almaları için indirilmiştir.
yirmi. Ey inananlar! Size fasık yani bozguncu bir adam bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeyerek bir topluluğa karşı kötülük edersiniz de sonra yaptığınıza pişman olursunuz. Hucurat altıncı ayet. Yukarıdaki ayet Kur'an'ın en çok hangi yönüne örnek gösterilebilir? Kur'an ibadet kurallarını açıklar. Değil. Kur'an aklımızı kullanmamızı ister. Bundan da bahsetmiyor arkadaşlar. Kur'an doğru bilgiye önem verir. Doğru bilgi. Bakalım diğer şıkka. Kur'an Rabbimizi bize tanıtır değil arkadaşlar. Kur'an doğru bilgiye önem verir. Size diyor bir fasık bir haber getirirse onun doğrunu araştırın. Araştırmadan, soruşturmadan bazen böyle hemen gelen görüşü, maili kabul ediyoruz arkadaşlar. Bunlar yanlıştır. Doğru bilgiye önem verir. Araştırın diyor. Allah diyor. Araştırmayanlar sorumlu olurlar. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Evet, farklı bir soru. De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bilenlerden bahsediyor. Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Bir ölçüye göre yaratmaktan bahsediyor. İlim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır. İlimden bahsediyor. Evet. Bana bir harf öğretin kırk yıl kölesi olurum. Yine ilimden öğretmekten bahsediyor. Farklı olan neymiş arkadaşlar? Evet. B şıkkı. Diğerlerinde ilimden öğrenmekten bahsediyor. B şıkkında ise Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmaktan bahsediyor. yirmi ikinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi taassubun zararlarından birisi değildir? Taassup ne arkadaşlar? Körü körüne inanmak. Düşünmeden körü körüne inanmaktan bahsediyor. Aşağıdakilerden hangisi taassubun zararlarından birisi değildir? Kişiyi cahillikten ve geri kalmıştan kurtarır. Tam tersi bu değil arkadaşlar. Taassup körü körüne. Düşünce ve davranışlarında tarafsızlığı engeller. Yanlış. Çünkü taassubu düşünen olan bir insan düşünmez. Ön yargılı davranmaya sebep olur. Doğru. Fanatizm, aşırı sevgi ve aşırı nefreti körükler. Doğru arkadaşlar. Burada taassubun zararlarından birisi olmayan arkadaşlar. Kişiyi cahillikten ve geri kalmaktan kurtarmaz. Evet.
yirmi üç. Fitne ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Fitne. Bir yalan, bir iftira atıyorsunuz falan böyle toplumlar birbirine giriyorlar. Pardon, fitre. Estağfurullah arkadaşlar, özür dilerim. Fitre ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ramazan'da verdiğimiz fitre. Bayramdan önce verilmesi gerekir. Doğru. Hatta bayramdan önce dünyaya gelen çocuğun da fitresi verilir. Bebeğin de fitresi verilir. Bir fakirin sabah ve akşam olmak üzere iki öğünlük yiyecek masraflarıdır. Doğru. Bir fitre miktarı o kadardır. İki öğünlük sabah akşam yemeği parası kadardır. Ramazan ayına sağ olarak kavuşulduğu için Allah'a teşekkür edilmiş olunur. Doğru. Herkes fitre vermek zorundadır. Değil. Fakirler fitre vermek zorunda değildir. Fakirler almak durumundadırlar. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. Sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarının kaçar rekat olduğu aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla doğru olarak yazılmıştır? Sabah namazı kaç rekat arkadaşlar? dört rekat. Bakalım dört rekat. İki şıkta var dört. Öğle namazı on rekat. Evet, bu şıkta var arkadaşlar. Öğle namazı on rekat. İkindi namazı sekiz rekat. Akşam namazı beş rekat. Yatsı namazı on üç rekat. Doğru şıkkımız C olacak. Sabah namazı iki sünnet iki farz. Öğle namazı dört ilk sünnet dört farz iki son sünnet on arkadaşlar. İkindi namazı ilk sünnet dört farz dört böyle devam ediyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar yazılımız burada sona ermiştir. Sizlere din kültürü yazılısından ve diğer yazılılardan, hatta hayattaki bütün sınavlarınızdan başarıyla geçmenizi diliyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler efendim.